بسم الله الرحمن الرحيم. العباد ما يأتيهم من رسول عن إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا والقمر قدرناه.
Yavrum anneciğim. Anneciğim. Anneciğim kurban olurum seni veren anneciğim.
Alttan alsana alttan.
Anneciğim seni verene kurban olurum yavrum.
Alttan.
Yavrum bayrağına kurban olurum yavrum. Göremeyeceğim artık seni, göremeyeceğim yavrum. Anne ben şehit olacağım, anne ben şehit olacağım. En sonunda arzun oldu mu yavrum? Seninle gurur duyuyorum yavrum. Seninle onur duyuyorum kuzum. Mertebeye ulaştı, şükürler olsun. Ben Rabbime sığınmıştım zaten. Bu mertebeyi çoktan hak etmişti benim yavrum. Yavrum bu mertebeyi aldı. Rabbim aydınlattı. Her şeyi ortaya çıkardı. Çok memnunum, çok mutluyum. Kahramanlar gibi gitti çocuğum, savaştı orada. Kahramanlar gibi. Hainler yalnız bir kurşun hedef ettiler yavrumu. Vatanı için, milleti için. Ben de hazırım, öbür çocuklarım da hazırdır. Yalnız bu hainlerin asılmasını istiyorum artık. Benim çocuğumu kim vurduysa, öbür şehitlerimizi kim vurduysa lütfen bunlar assınlar artık. Bu hainlere fırsat vermesinler. Sayın Cumhurbaşkanımıza duyuruyorum buradan. Ben bir anneyim. Lütfen sesimi duysunlar. Ben altı aydan beridir ağlayıp duruyorum. Altı aydır ben meliyorum. Rica ediyorum lütfen. Rica ediyorum bunları assınlar. Başka bir şey istemiyorum ben kimseden. Dayanamıyorum artık. Benim çocuğumun bir sürü hayalleri vardı. Hayalleri gitti, hayalleri yıkıldı benim çocuğumun. Ama şükürler olsun ki memleketi için, ülkesi için şehit düştü. Vatanı için, komutanını kurtarmak için. Başkan, Cumhurbaşkanımızın çağrısı üzerine benim çocuğum sokağa sivil olarak gitti. Asker şey böyle nasıl bir görseniz çocuğum orada çok, savcı da söylüyor. Can yemer gibi çocuğum orada şehit düşmüş benim. Şükürler olsun böyle bir çocuktan gurur duyuyorum. Her zaman da gurur duyacağım şehit çocuğumdan. Vatanıma, milletime kurban olduğum Rabbim inşallah yardım eder. Bir, bir dirlik düzenlik verir. Yeter artık, gerçekten bıktık artık bunlardan. Gencecik evlatlarımız gidiyor. Yazık, günahtırlar. Assınlar böyle hainleri, assınlar artık.
Marş marş.
Hani valiliğin yanındaki
Aziz şehidimiz Ziya İlhan Dağdaş'a son görevimizi yapıyoruz. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Selam. Dur. İleri. Bak. Şehit. Al.